Şimdi tabii biz hocam sizi konuk etmeden önce gruplara falan atmıştık hani işte sorunları olan, sıkıntıları olan bize yazabilir gibisinden.
Hı hı.
Bir okuyucumuz şeyden bahsetmiş. Ses bozukluğu. Ben ilk defa duydum ama ses bozukluğu, yani böyle bir sorun var mı?
Evet.
Nedir?
Ses bozukluğu bu larynx dediğimiz bölgede yaşanan problemden kaynaklı sesin kısılması, nefesli hale gelmesi ya da çatallanması problemi.
Nasıl anlaşılır?
Yani buradaki problem ne olabilir? Orada bir ses teli nodülü olabilir. Ses telinde küçük yumrular, öyle söyleyeyim, kistler, bu tip şeyler, polipler olabilir. Siğil benzeri şeyler olabilir, granülom dediğimiz. Bu tip şeyler ses telinin tam kapanmasını engellediği için nefesli bir ses, kısık bir ses ve çabuk yorulan bir insan, konuşurken sürekli nefese ihtiyaç duyan bir insan karşımıza çıkar. Bunun yanında örneğin çok sigara içen insanlarda sık karşılaşırız. Reinke ödemi oluşur. Ses tellerinde ödem oluşur. Ödem de tam kapanmasına engel olur. Yani oradaki boşluklardan hem ses kalınlaşır hem de bozuk çıkmaya başlar. Tabii bunun psikolojik yanları da var. Psikojenik bir ses bozuklukları da var. Bu tip durumlarda yani herhangi bir yapısal bozukluk olmamasına rağmen gün içinde sabah sesi normal olup akşam kısılan insanlarla karşılaşıyoruz. Ve günlük hayatı ciddi etkiliyor. Yani hayat kalitesini düşürüyor. Hem böyle yoğun nefes alma ihtiyacı, hem karşınızdaki insana sesinizi duyaramama durumu. Tabii yapısal bozukluklarda bazılarında ilerleme yapma. Mesela orada kanama oluşması, onun etkileri ses bozukluğunun diğer problemleri diyeyim size. Ses bozukluğunu terapiyle tamamen halledebiliyoruz. Halledemediğimiz yerde de postop cerrahi dediğimiz cerrahi öncesi ses tellerini cerrahiye hazırlama amaçlı da ses terapisi uygulayabiliyoruz.
Ben şuradan hani bizi izleyenlere şunu söylemek istiyorum. Tabii siz anlatınca bazı şeyler kafamıza dank ediyor.
Hı hı.
Mesela benim babam şu an 80'li yaşlarda yaklaşık 20-25 yıl önce ses kısıklığı başladı. Bu ses kısıklığını biz tabii çok büyük bir şeylere vurmadık. İşte bugün yoruluyor, işte soğuk su içmişsindir, dondurma yemişsindir.
Anladım.
Fakat hal öyle bir hal aldı ki boğazını aldılar, ses tellerini aldılar. Yani şu an konuşma cihazıyla konuşuyor 25 yıldan beri.
Anladım.
Hani ben buradaki izleyicilere lütfen hani ses kısıklığıdır, dondurmadır, soğuk suyudur deyip geçiştirmesinler.
Şöyle akut ses kısıklığı olabiliyor zaten, yaşıyoruz. Ama 2 haftalık ses kısıklığı yaşıyorsanız mutlaka bir doktora görün.
Yani sınırınız 2 hafta olsun. 3 günlük bir ses kısıklığı belki de soğuk su içtiğiniz içindir. Olabilir. Yani orada bir akut enfeksiyon oluşmuştur. Ondan dolayı bir ses kısıklığı yaşayabilirsiniz. 2 haftayı geçtiyse mutlaka bir patoloji vardır diye düşünün. Öyle gidin. Nörojenik de olabilir ya da psikojenik de olabilir. Ama sanırım sizinki bir malin durum, kanser durumu ortaya çıkmış.
Sigaradan dolayı olan bir durum ortaya çıktı.
Fark edilememiş demek ki. Yani o ilk ses kısıldığında fark edilse belki farklı bir durum ortaya çıkacak.
Aslında fark edildi. Biraz da işte ben burada tabii hani babalara biraz laf anlatmak zor oluyor. Hani gidelim alalım.
Zordur, evet.
Ya onlar mı daha iyi bilecek? İşte ben kaç yılın kurasıyım. İşte yani görüyoruz kaç yılın kurası olduğunu.
Belki biz de o yaşa gelince öyle olacağız, bilmiyorum.
Belki de olacağız.